Avrupa ve Dünyadan Gelişmeler AVEG-KON Haber Bülteni 29 Eylül 2025. AVEG-KON, polis baskınlarına son verilsin. Medya Haber TV sunucusu gazeteci Heval Arslan'ın Belçika'da gözaltına alınması üzerine AVEG-KON bir açıklama yayımlayarak Arslan'ın Türkiye'ye teslim edilme tehlikesi de bulunduğuna dikkat çekti. Açıklamada, ırkçı faşist saldırıların yükselişe geçtiği bu dönemde göçmen işçi ve emekçilerin, kurumlarının ve haber alma özgürlüğü sağlayan gazetecilerin yanında emperyalist Avrupa devletlerinin saldırılarına karşı mücadeleyi yükseltmek zorundayız denildi. Gazze'ye yaklaştıkça tehdit artıyor. Sumud filosunun 2 gün içinde riskli bölgeye yaklaşacağı bildirilirken, işgalin resmi televizyon kanalında ordunun filoya müdahale hazırlığında olduğu bilgisi paylaşıldı. Avrupa ve dünyanın pek çok şehrinde ise filoya destek eylemleri sürüyor. İtalya'da 10 meydanda eş zamanlı eylem yapılarak Gazze ve Filistin'e yönelik saldırıların durdurulması, işgalle tüm ekonomik ve kurumsal ilişkilerin kesilmesi talep edildi. Almanya'da 100 bin kişilik eylem. Berlin'de 100 bin kişi Gazze'deki soykırımı protesto etti. Almanya tarihinde Filistinliler için düzenlenen en büyük protesto gösterisi olan eylem yaklaşık 50 kuruluşun ortak organizasyonuyla düzenlendi. Eylemde Almanya'nın işgale silah ihracatını derhal durdurması, Gazze'ye insani yardım erişiminin sağlanması ve Avrupa Birliği'nin İsrail'e yaptırım uygulaması istendi. Avrupa'ya drone duvarı örülüyor. Geçen hafta Avrupa'daki bazı havaalanlarını felç eden dronlar, Rusya'dan gönderildiği bahane edilerek yeni bir güvenlik bariyeri inşa edilmesine yol açtı. Avrupa Birliği, kıtanın doğu kanadı boyunca bir drone duvarı kurma girişimini resmen başlattı. Bulgaristan, Danimarka, Estonya, Macaristan, Letonya, Litvanya, Polonya, Romanya, Slovakya ve Finlandiya'nın katıldığı görüşmelere Avrupa Komisyonu başkanlık etti. Ukrayna'nın da davet edildiği görüşmeye NATO gözlemci oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımızı takip edin.